Arkadaşlar selamlar. Siz bu videoyu izliyorken 30 bin lira değerindeki 3 tane bıçak çekilişimizin bitmesine sadece bir gün kaldı. Hatta siz bu videoyu izliyorken saatler kalmış olacak. Daha bu bitmeden yeni bir 30 bin TL değerinde çekiliş açacağım şu anda. Şu gördüğünüz 3 tane bıçağı koyuyorum. 1078 dolar değerinde 3 tane Slaughter skinler. Anket yaptım. 4000 kişi arasından %50'si bu görmüş olduğunuz Slaughter skinlerini seçti. O yüzden ben de yeni çekilişimizi şimdi aktif edeceğim. Katılmak istiyorsanız eğer açıklama kısmında linki bırakacağım. İlk katılanlar siz olabilirsiniz. Daha önceden de FBB kodumla Keydrop'a 5 dolar yatırdıysanız yine bu çekilişe de hiçbir bakiye yatırmadan katılabileceksiniz. Şöyle bıçaklarımızı seçtik. Create Giveaway diyorum ve görmüş olduğunuz gibi çekilişimiz aktif oldu. İlk katılanlar olmak için açıklama kısmındaki yoruma gidin. Şimdi gelelim arkadaşlar, 1900 dolarla katlamaya çalışalım. Evet, Case Battle'a geldik. Bayağı pahalı kasalar açmayı düşünüyorum çünkü bakiyemiz çok arkadaşlar. Batmaya üzülmeyeceğiz. Bu bıçakları da bugün katladım. Bakalım daha güzel bıçaklar katlayabilecek miyiz? Hemen kasa savaşına Serpent kasasıyla başlayacağım. Bu Serpent kasası Medusa falan çıkartabiliyor arkadaşlar. Yani fiyatı 60-70 dolar ama çok güzel itemler aldım buradan. Hemen 10 tane koyarak ilk kasa savaşımıza giriyorum. Umarım kazanan biz oluruz abi. Hadi bakalım, ilk kasadan başladık. Abi Fire Factory New olmasın. MV güzel. 50 dolar daha pahalı Factory New. O yüzden şu an izlemeye devam ediyoruz. Zınk M4 geldi bir tane bize. Çok kötü. Yani 60 dolarlık kasadan toplamda 23 dolar çıkarmamız bir tık üzücü. Bir tane de Vulkan çıktı karşıya. 258 dolar. Fark şu an bayağı fazla. Yani bıçak çıkarmadığımız sürece büyük ihtimalle bu farkı kapatamayacağız. Ama üzülmek yok. Hala çok fazla kasa var. Tek bir kasadan bile pahalı bir bıçak atabiliyor. Umarım atar. Fark şu an inanılmaz abi. 6 katımız falan galiba. 7 katımızmış. Hala da çıkmamaya devam ediyor. Bu şanssızlık da peşimizi bırakmıyor abi bizim. Yani o kadar. 6 tane kasa açıldı. Her biri 60 dolar desen 70 dolar geldi abi. 60 dolarlık kasadan 10 dolar almışız full. İnanılmaz bir şanssızlık demek oluyor bu. Son iki kasa kaldı. Yani çıkartırsak kar edeceğiz. Çıkartamazsak inanılmaz bir şekilde battık yani. Çok tatsız bir şekilde. Yani karşımızdaki adam kasa savaşını kazandı ama adama bir şey çıkartamadık. Öyle bir kayıp oldu derken son anda 112 dolar çıktı. Bayağı kötü bir kasa savaşı oldu. O yüzden hemen unutmak için direkt kapatıyorum. Yeni bir kasa savaşı oluşturuyorum. Arrow'dan açalım 3 tane de. Bakalım kazanabilecek miyiz? Karşıma direkt rastgele bot ekledim. Bot Sally geldi. Sally'den korkmuyoruz. Kazanabiliriz. Sarı eldiven çıkmasın. Ne çıkarsa çıksın abi. Vallahi sarı eldiven bu kasada benim korkulu rüyam arkadaşlar. Çünkü sadece onu çıkartıyoruz. Bakın bak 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 bak. Geldi. Yani ben diyorum abi. Cidden Arrow kasası bu. Bu itemin kasası. Başka güzel bir şey çıkmıyor abi. Evet, kasa savaşını kazandık ama verdiğimizi dahi alamadık. Aslında çok da zarar etmedik ama ben bir tane de aynı savaştan oluşturacağım. Belki onu da güzel bir şeyler çıkarırız diye. Çünkü şu anda bir 600-700 dolar zararımız var. O 600-700 doları yine Arrow kasasından çıkartabiliriz. Çok fazla bıçak da çıkıyor aslında bu kasadan ama nedense denk getiremedik bugün. Hatta daha öncelerde de denk getiremedik. Tek aldığımız şu sarı eldiven diyecektim ki gelmedi. Hayret. Gerçekten hayret. Şu an ikimiz de çıkaramadık sarı eldivenden ama kar da edemedik. Arrow kasası son anda güzel katlattı abi. Verdiğimizde aldık. Güzel. Zararımızın bir kısmı karşılandı.
Devam edeceğiz Case Battle'a gelip Cobra kasasından açacağız. Bu videoda fark ettiyseniz yeni gelen kasalardan açmıyorum. Eski güzel kasalardan açıyorum. Keydrop'un en güzel kasalarından yani. Hemen bir Cobra kasası koyduk. Cobra kasası da 78 dolar. Bakalım buradan ne alacağız? Her bir açımda çok güzel abi. Shadow Daggers Tiger Tooth geldi. Factory New 220 dolarda bir fiyatı var. Güzel. Bir tane daha abi X-Ray çıkardı ya. Abi FT çıkardı ya. Ya bu nasıl bahtsızlık abi? Bana çıksa savaş görmüş olurdu 250 dolarlık. Ama gitti Field Tested çıkardı ya. Al işte bir de Unitacı kazandık. Harbiden adama iyi para kazandıracağız. Hadi lan son kurşun oğlum. Son kurşun. Yapma bunu be. Gerçekten çok üzüldüm beyler. Hani bütün zararımız karşılanacaktı. Bir de kâra geçecektik kazansaydık eğer ama hani 400 dolar farkla koydu geçti diyebiliriz. Ben bu kasa savaşını çok beğendim. O yüzden bir tane daha açacağım. Cobra kasası çok güzel bir kasa. Ama işte bize gelmediği için çok da sevinemiyoruz. Bot Mayer geldi. Imor gelmesin de kim geliyorsa gelsin abi. Imor dün benden 4000 dolarlık kasa savaşı kazandı videoda. İzlediyseniz zaten görmüşsünüzdür. Imor'u underdog modunda da normal modda da yenemiyorum. O yüzden Bot Mayer'e okeyim. Ama güzel bir şeyler çıkartmak lazım artık. Çünkü şu ana kadar karlı bir item yok açıkçası. Birer tane kasaların fiyatı çıktı sadece. İşte ben bu kasa savaşını kazanırsam anca bunu kazanırım yani. Kar etmediğim bir kasa savaşını kazanırım. Verdiğimi bile geri alamam. Ama onu bile kazanamadık şu an. Bayağı kötü gittik ya. Son bir 386 dolar bakiye kaldı. Al işte Karambit Tiger Tooth bir de. Oğlum ben neden bu kadar şanssızım ya? 386 bin puan birikmiş bu arada arkadaşlar. Hemen bunu da harcayalım. Sizler de kasa açtıkça puan birikiyor. Bu puanlarınızla da yine item alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Mesela ben puanımın tamamını bastım. 110 dolarlık bir item geldi. Bayağı bir kötü. Normalde daha fazla gelmesini beklerdim. Son olarak yine biz risk alacağım. Yapacağım şey çerez ve joker kasaları olacak. 6 tane çerez, 6 tane joker kasasından koyacağım. Bakalım katlayabilecek miyiz? Şöyle zınk diye koyduk. 3 kişilik açıyorum ve normal bir şekilde başlatıyorum abi. Normalde underdog açacaktım ama ne olur ne olmaz şu ana kadar bütün kasa savaşlarını kaybettik. Son anda kazanırız diye böyle yapmak istedim abi. O kadar kaybın üstüne bir tane güzel itemler çıkarmamız gerekiyor bir savaşta. Evet, 12 tane savaşlık kasa savaşımız başladı. Adam 2 tane 70 doları koydu lan. Helal olsun. %20 şansı var bu arada sadece. Evet, daha güzel şeyler çıkması gerekiyor. Benim şansım AK-47 headshot olmamalıydı ya. Evet, 1,5 dolarlar gelmeye devam ediyor şu anda. Devam. Hadi. Hadi. Hadi çerez. Hadi çerez. Hol kaçtı. Emerald Web eldiven kaçtı. İnanılmaz şanssızlıkla devam ediyoruz şu anda. Evet, en sağdaki bot da bir bıçak çıkardı. Underdog kursak kazanıyormuşuz bu şekilde giderse eğer. Ama abi Deagle Blaze çıkardı ya. Ben niye underdog açmadım bu savaşı ya? İnanılmaz şu anda. Yani son kasa savaşımızı da güzel bir şekilde yapamadık. Ona üzüldüm vallahi arkadaşlar. Çünkü bakiyemiz kalmadı.
Hala umut var ya. Hala umut var abi. Bir 1000 dolarlık bıçak çıkarmadık mı buradan ya da bir 2000 dolarlık bıçak. Şu kasa savaşını harbiden kazanmayı çok isterdim. Verdiğinin iki katını aldı mesela bu adam şu anda. X-Flute. Evet, son kasadayız şu anda. Hadi. Yok abi, olmadı. 19 doları da boş verin. Dediğim gibi arkadaşlar, çekilişe katılmayı unutmayın. Açıklama kısmında linki var. 5 dolar yatırarak ikisine de katılabiliyorsunuz. Ayrıca 5 dolarınızla kasa açıp katladığınız itemi de envanterinize çekebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Hemen önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim. Melih isimli arkadaş kazandı. Bakalım takip ediyor mu? Zınk. Evet, takip ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.